Yeniden merhaba. Hayırlı günler olsun. Canlarım, bugün size tepsi mantısı yapacağım inşallah. Aşama aşama hepsini sizinle paylaşacağım. Bugün size tepsi mantısı yapacağım inşallah. Bir ölçü unumu koydum. Bir ölçü daha un koyuyorum. 2-3 bezi yapacağım. Başına geçmiş kendi sayın seyircilerim, seyredenlerim. Yarım çorba kaşığı tuz koyuyorum. Biraz daha fazla olsun 2 ölçü olunca. 2 tane yumurta kıracağım. Yumurtaları kırıyorum. Bir bezilik hamura bir yumurta, bir ölçü, bir kase un konur. Ben kasemi de göstereyim. Başına geçmişken ben kabımı göstereyim. Şu tasına 2 tas un koydum. 2 yumurta koydum. Bak iyi anlatıyorum. Ben yarım demiştim ama bire yakında tuzunu koydum. Çünkü hamur daha güzel olur. Ilık, ılık suyuna hamurumu karmaya başlıyorum inşallah. Canlarım, hamur ne kadar öfeler çitilerseniz o kadar berrak ve güzel hamur olur. İyice çitiliyorum. Ununu iyice yedirin gençlerim. Artık yoğurmaya başlayacağım inşallah. Canlarım, 2 kase un, 2 yumurtadan 3 beze hamurum oldu. Ben size demiştim 2-3 bezilik yapacağım diye. Başına geçmişken. Siz isterseniz bir ölçülük yaparsınız. Hamurumu beziliyorum.
Hamurumu bezledim. Şimdi öbürlerini de aynı yapacağım. Bu arada da bu dinlenecek. Açmaya başlarken yine size göstereceğim. Hamurumu açtım. İnce şekilde. Şimdi tepsi mantımı keseceğim inşallah. Hamurlarımı şerit şerit kestim. İki seferde keseyim de daha düzgün oluyor. Eskiden tepsi mantısı yapması bir kaideli iş idi. Bir gözüne yağ, bir gözüne salça dolacak denirdi. Bu bir çeşit. Bak, doldurma şeklimi gösteriyorum. Hepsini bunlardan yapmayacağım ama size modellerini gösteriyorum. Şimdi her işin kolayına kaçılıyor. Bak canlarım, bunlar böyle mantı. Bir diğeri şöyle doldurulur.
Kızartma şekilleri, pişirme şekilleri hep aynı. Bak bu da böyle doldurulur. Ta sizi 40'lı 50'li yıllara götürdüm. Tepsilere dizilir, kızartılırdı. Bak bu da böyle. Bunlar tepsi mantısı. Şimdi normal anam babam usulünü göstereceğim size. Şimdi kolayca böyle yapılıyor. Hep böyle yapılıyor şimdi. Önceden tepsi mantıları nakış gibi işlenirdi. Her işin kolayına kaçılıyor canlarım. Şimdi mantılarımı tavama koyacağım inşallah. Kızartacağım doldurduğum mantılarımı. Maşallah maşallah. Bir orta boy soğan doğradım. Mantımın soğanını yapıyorum. Benim kavrulmuş kıymam vardı. Ondan koydum canlarım. Soğanını kavurdum. Salçasını kavurdum. Bu tarafta suyum hazır. Sıcak su ilave ediyorum.
Mantımın suyu kaynadı canlarım. Mantımı içine attım. Şimdi pişmesini bekleyeceğim inşallah. Çok da güzel oldu. Kıyması, soğanı. Canlarım tepsi mantımı da yaptım. Beğenirsiniz inşallah. Yaparsanız afiyet olsun, ağız tadıyla yiyin. Kurban olduğum Allah'ım elemsiz, kedersiz, virüssüz günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımda buluşmak üzere. İşiniz rast gelsin, kadasını aldıklarım.